Çünkü Osman abi sağ olsun bizi misafir etti. Teşekkür ederiz. Çok güzel abilerle muhabbet ettik. Bu türküyü de buradaki abiler için söylüyorum.
Eyvallah.
Hmm, Amanım geze geze de yüreğime dert oldu. Hele zalimin kızı yine dert oldu, dert oldu. Valla ağladım ağladım da şu İstanbul'da gözlerime kan doldu. Yar yar zalimsin yar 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 yar. Amanım gelsene, gülüm gelsene, hele zalimin kızı yine gelsene.